Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, çok kıymetli İstanbullu hemşehrilerimiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime Yahudi terör örgütü İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırımı ve coğrafyamızda estirdiği terör dalgasını telin ederken Gazze'li Müslümanların tüm yokluklar içinde göstermiş olduğu çağlara örnek olacak mücadelesini, direnişini selamlayarak başlıyorum. Dünyanın gözbebeği, şehirlerin anası, imparatorlukların başkenti, Allah Resulü'nün müjdesi, şairlerin, yazarların ilham kaynağı Aziz İstanbul'da yaşamanın ayrıcalığını hep birlikte paylaşıyoruz. Bir kralın dediği gibi eğer dünya tek bir devlet olsaydı başkenti İstanbul olurdu. İşte İstanbul böyle kıymetli, böyle aziz bir şehir. Değerli ve özel olan her şey gibi Aziz İstanbul'da sürekli ilgi, alaka ve özen istiyor. Bu husus en ufak bir zafiyeti kaldıramaz ve ne yazık ki şehrimiz artık alarm veriyor. Proaktif bir yaklaşımla İstanbul'umuza sürekli yeni eserler kazandırmak zorundayız. Fakat ne yazık ki son yıllarda şehir çok ihmal edildi. Tarım ve Hayvancılık Komisyonu üyesi bir kardeşiniz olarak sokak hayvanları konusunda meclisimize bilgi vermek istiyorum. Türkiye genelinde yaklaşık 4 milyon, İstanbul'da ise kesin sayı bilinmemekle birlikte tahmini 400-450 bin civarında sokak köpeği ve bir o kadar da kedi popülasyonu var. Bu sayının artmaması için tek çözüm yolu kısırlaştırmaktır. Eğer toplam hayvan sayısının %70'i kısırlaştırılabilirse sayı artış hızı stabil hale gelebilmektedir. Oysa İstanbul'da gerek kısırlaştırma gerek sahiplendirme sayılarında istatistiksel olarak büyük bir düşüş var ne yazık ki. Oysa Dünya Sağlık Örgütü artık ülkemizi yüksek riskli kuduz tehdidi altındaki ülkeler kategorisine almış durumda. 2024 yılı içerisinde kuduz riskli temas sayısı yaklaşık 440 bin olarak kayıtlara geçti. Toplum sağlığı için çok ürkütücü rakamlarla karşı karşıyayız. İçişleri Bakanlığı verilerine göre son 5 yılda hayvana çarpma ile gerçekleşen 3534 trafik kazasında 55 ölüm, 5147 yaralanma vakası kayıtlara geçmiştir. Sokak köpeği saldırılarında çoğu çocuk, çok sayıda insanımızı kaybettik. Kaybetmeye devam ediyoruz. İstanbul'da Fatih ilçemizde 1924 yılında yapılmış bir adet aşılama merkezi var. Var olan diğer 6 adet geçici bakım evlerinin tamamı AK Parti döneminde Projelendirilmiş, imalatları yapılmış, hizmete açılmış tesislerdir. Ne yazık ki İBB yönetimi CHP'ye geçtiği günden bugüne yeni bir tesis şehrimize kazandırılamamıştır. Var olan tesislerdeki küçük dokunuşlar sanki yeni bir barınak yapılmış gibi lanse edilmiştir. Bırakın ilave bakım evleri yapmayı, bakım evlerinde korumaya alınan köpek sayılarında da ciddi düşüşler yaşanmaktadır. İhtiyaçtan fazla alınan mamalar tüketilemediği için bozulmakta ve günü geçen mamalar hayvanlara yedirilmektedir. Bu durumda hayvanlar arasında hastalık vakalarının artmasına sebep olmaktadır. Bazı barınaklarda hayvan pisliklerinin temizlemekten imtina eden bazı personeller yüzünden yeterli beslenemeyen köpekler birbirlerini yemek suretiyle telef olmaktadır. Bu bir barınaktan öğrendiğim ve teyit ettiğim bilgiye göre haftada ortalama 3 köpek bu şekilde hemcinsleri tarafından parçalanmak suretiyle telef olmaktadır. Saygıdeğer meclis üyeleri, ne yazık ki İstanbul her alanda ihmal ediliyor. Bakın buraya gelirken Vatan Caddesi'nden geçtim. Yol kenarındaki rekreasyon alanları toz, toprak içerisinde. Üzerlerinde çim bile kalmamış. Kaldırım taşları bozulmuş, asfaltlar çukur içerisinde. Oysa AK Parti döneminde o alanlar çiçek bahçesi ve binbir çeşit güzelliklerle kaplıydı. Edirne Kapı'dan geçerken bakımını bahane edip söktüğünüz duvar peyzajlarının yerinde soğuk beton bloklar ve reklam panoları vardı. Yeşil görselleri hiç acımadan yok ettiniz ne yazık ki. Ulaşımda ülkemizde toplu taşıma biletlerinin en pahalı satıldığı illerden bir tanesi İstanbul. Bu pahalı bilet satışına karşılık halimiz ne? Artık İstanbullu 6 yıl önceye göre otobüs duraklarında daha çok bekliyor. Trafikte aracıyla seyir halindeyken daha uzun süreler yolculuk yapmak zorunda kalıyor. Neredeyse bu oranlar son 6 yılda %50 artmış durumda. Bu yüksek gelire rağmen İETT filosunu yenileyemiyor, özel halk otobüsleri sahipleri ödemelerini alamıyor ve kötü yönetim yüzünden İETT her gün biraz daha artan borç batağında çırpınıyor. Suya indirim sözü verdiniz fakat 6 yıl içerisinde yaklaşık %1100 oranında zam yaptınız. Ucuzlatacağız dediğiniz suyu İstanbul halkına Andromeda galaksisinin en pahalı fiyatına fatura ediyorsunuz. AK Parti döneminde bir haneye gelen elektrik faturası su faturasının 2-3 katı ortalaması daha fazlaydı. Şimdilerde su faturalarımız elektrik faturalarını suya götürüp susuz getiriyor. Vatandaşın ödediği bu yüksek faturalara rağmen İSKİ borç içerisinde. Melen'den gelen suyumuza yapmamız gerektiği halde yapamadığımız yatırımlardan dolayı lağım karışıyor. Görüntüleri hep birlikte ibretle izledik. Son 6 yılda İstanbul'a hiçbir yeni su kaynağı kazandıramadınız. Depreme hazırlıkta ise vaatler unutuldu. 5 yıllık hedefler seçimden sonra 100 yıla yayıldı. Kentsel dönüşüme ayrılan bütçeler reklam bütçelerinin yanına bile yaklaşamadı. İstanbul'un zamanla yarışını çalıştaylarla heba ettiniz. Taksi problemi çözülemedi. Gelinen durumdan ne taksi esnafımız ne de vatandaşlarımız memnun değil. Bu sorunun niçin halının altına süpürdüğünüzü de anlamakta güçlük çekiyoruz. Fakat bu sorunun da yakından takipçisiyiz. İşletmesini beceremediğiniz İSBİKE ünitelerini bisikletleriyle beraber çürümeye terk ettiniz. Kültür sanat faaliyetlerini ideolojik kıstaslarınıza hapsettiniz. Mübarek belde Eyüp Sultan'da açtığınız serginin travmasını hala üzerimizde taşıyoruz. Toplumun gerçeklerinden kopuk, Anadolu kokmayan, köklerimizle bağdaşmayan bir takım faaliyetleri modernite adı altında toplumumuza empoze etmekten öteye gidemediniz. Geçtiğimiz ay içerisinde sergilenen bir oyun sahnesinde yüce dinimiz İslam'la alay edilmesine müsaade ettiniz. Bu durumu da şiddetle kınıyoruz. Spora yeterli yatırımı yapamadığınız gibi ak kadroların kazandırdığı spor tesislerine çok yüksek zamlar yaparak sportif faaliyetlere erişimi zorlaştırdınız. Sıfırdan başladığınız ve bitirdiğiniz tek bir metro hattı yok. İBB yapamadığı için çok sayıda metro hattını Ulaştırma Bakanlığımız devraldı, bitirdi ve hizmete açtı. Bazı projeler de bakanlık uhdesinde hızla devam ediyor. Örneğin Pendik Kaynarca metro hattını 6 yıldır tamamlayamadınız. İstanbul'un herhangi bir noktasında İBB faaliyete başladığında orada bir sevinç halesi oluşuyor. Panolar diziliyor, üzerlerinde bol resimli reklamlar sıralanıyor. Fakat gelip görün ki panoların arkasında bazen hiçbir faaliyet olmuyor. Sanki terk edilmiş bir alan gibi otlar yeşeriyor, toz toprak birikiyor, lakin faaliyet bir türlü başlamıyor. Başlayanlar ise normal sürelerinin çok üzerinde zaman geçmesine rağmen bitirilemiyor. Örneğin güzel ilçem Sarıyer, İstinye'de kaldırım çalışması başlatıldı. AK Parti döneminde birkaç ay içerisinde bitirilebilen basit bir işlem 2 yıldır bitirilemedi. Yine Sarıyer Maslak'ta atıl bir inşaatta oluşan basit bir çökme vakası nedeniyle Maslak Ayazağa yolumuz 4 ay boyunca hizmet veremedi. 4. ayın sonunda ise tek şeritli olarak hizmete açılabildi. İnanıyorum ki böyle bir hadise AK Parti döneminde gerçekleşmiş olsaydı en fazla 1-2 hafta içerisinde o sorun kalıcı olarak çözülürdü. Ehliyet ve liyakat sahibi kadroları dağıttınız ve artık iş üretemiyor, sorun çözemiyorsunuz. İstanbul trafiğinin çözüm araçlarından bir tanesi de yeraltı tünelleri. Geçmiş dönemde projelendirilmiş, altyapısı hazırlanmış tünel projelerini ne yazık ki başlatamadınız. Çok önemli mesafe kat etmiş olan Levazım Dolmabahçe Tüneli'nin önüne moloz doldurarak şantiyeyi kapattınız. Oysa ki bütün Beşiktaş ve Levent trafiğine nefes aldıracak harika bir proje olduğu halde. Yine yapmadığınız için Ulaştırma Bakanlığımız tarafından üstlenilen Sarıyer Kilyos Tüneli çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu tünelimiz 17 yılda bitirilemeyen Bolu Tüneli'nin yaklaşık 3 katı uzunluğunda. Dev bir proje. İyi ki AK Parti hükümeti var. İnşallah bu tünelimizi de 2026 sonunda bu mega projeyi İstanbulluların hizmetine açmış olacağız. Çalıştıramadığınız için metro bağlantı yolundaki yürüyen merdivenleri söküp kaldırdınız. Tamir edemediğiniz bisikletleri çürümeye terk ettiniz. Fakat denizin dibinden tren geçiren iktidarı devirmeyi hayal ediyorsunuz. CHP'li mesai arkadaşlarımın dikkatini rica ediyorum. İktidarımıza yıllarca bir soru sordunuz. Dövizlerle meclislerimize geldiniz. Miting meydanlarında pankartlar taşıdınız. 128 milyar nerede diye sordunuz. 128 milyar dolar şimdi çoğaldı, bereketlendi elhamdülillah. 178 milyar doları aştı. Her yeni hafta yeni rekorlar geliyor. Bu kaynak Merkez Bankamızın kasasında duruyor. 2002 yılında 27 milyar dolar olan döviz rezervlerimiz bugün 178 milyar dolar. Üstelik 2002 yılında döviz rezervlerimiz kadar IMF'ye borcumuz varken o borcu da biz kapattık. Bu devasa rezervler 2 yıl süren ekonomileri felç eden pandemiye, hem kuzeyimizde hem güneyimizde cereyan eden savaşlara ve 11 ilimizi yerle bir eden asrın felaketi depreme rağmen böyle. Şimdi biz de size soruyoruz. Billboardlara projelerimiz onaylanmıyor, bu nedenle başlayamadık, başlayamıyoruz tarzında reklamlar asmıştınız. Halbuki ortaya çıkan verilerde metro projeleri için aldığınız kredileri dahi metrolara harcamadığınız ortaya çıktı. BDDK raporlarına göre metro projeleri için yurt dışından temin ettiğiniz kredi miktarının TL karşılığı 66 milyar iken yapılan incelemelerde bu rakamın 38,6 milyar lirasının amacı dışındaki alanlara aktarıldığı BDDK tarafından tespit edildi. Yani yurt dışından projeleri için aldığınız kredilerin yarısından fazlasını ulaşıma harcamamışsınız. Oysa yürüttüğünüz algı çalışması neydi? Bizi engelliyorlar, projelerimizi onaylamıyorlar. Gerçek ne? Elinizdeki kaynağı önünüzdeki projeye dahi kullanmamışsınız. Bu durumdan dolayı İstanbul halkından ve bizi engelliyorlar dediğiniz ak kadrolardan en azından bir özür dilemeniz gerekmiyor mu? Şimdi ben malum gündeme hiç değinmeyi düşünmüyordum. Onunla ilgili notlar da almadım ama CHP'li arkadaşlar ana tema olarak güncel konuları gündeme taşıdılar. Ben de buradan diyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi sizin partiniz. Bu sizin evinizin, ailenizin iç meselesi. Bizim CHP'de Gözümüz yok. Bizim çok daha güzel evimiz var, partimiz var. Tarihe geçen hizmetlere imza atmış kadrolarımız var. Dolayısıyla bizi kendi iç işlerinize mümkünse karıştırmayın. Kendi aranızda çözün. Bir an önce de ülkenin gündeminden umuyorum ki bu işler hızlı bir şekilde düşer. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, rica ederiz.